Yeni model doğum krikomuzun kullanımı ile alakalı detayları aktaracağım sizlerle. Doğum krikosunu ilk olarak hayvanın ayak kısmından bu şekilde sokarak tam bu kısma getirmemiz gerekmekte. Daha sonra buradaki zincir ile kemiklerine gördüğünüz gibi ayar yapabiliyorsunuz. Ve buradaki diğer tarafa taktığınızda artık bu kriko sabitlenmiş oluyor. Yeni model doğum krikomuzun bu ineğin kalça kısmına gelen yapısında burası ayarlanabilir yapıdadır. Yani hayvanınızın cinsine göre buradaki bu ayarlanabiliyor. Bu şekilde siz ayarınızı yapmış oluyorsunuz ve rahat bir şekilde artık bu hayvanın kalça kısmına sabitlenmiş olmaktadır. Doğum krikomuzun zincir kısmının ayarını yaptıktan sonra buzağının ayaklarına bu iki doğum ipini geçiriyoruz. Bu işlemden sonra artık e, buzağı çektirme işlemini manivela taktiğiyle yapmaya başlıyoruz. Şimdi biraz çekiyoruz. Çekme işleminden sonra eğer ip tam olarak buradaki ipler gergiye geldiyse hafif bir şekilde aşağı doğru bu şekilde yapıyoruz. Buna manivela taktiği deniliyor. Daha sonra bu işlemi yapmamızla birlikte çıkan buzağının tekrardan doğum krikomuzu kaldırdığımızda şu kısımda oluşan ipin boşluğunu almak için tekrardan krikoyu ilerletiyoruz.
Bu yeni model doğum krikomuzun en güzel özelliği veteriner hekimin doğum esnasında e, direktmen buzağıyla birlikte doğum krikosunun boyunca hareket etmesidir. Yani direktmen buzağının yanından yavaş yavaş buzağıyla birlikte gerdirme işlemini yapmaktadır. Ayrıca bu işlemde bu kısımda üç tane çatal konulmuştur. Bu üç çatala siz uygun olan kısımları size hangisi daha pratik geliyorsa bu şekilde takarak işlem gerçekleştirebilirsiniz. Veya bu şekilde buzağının ayağına takarak işlemi gerçekleştirebiliriz. İster üç ip, ister tek ip, ister iki iple birlikte çekme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Buzağı doğduktan sonra buradaki sistemi rahatlatmak için direktmen buzağının ayaklarında olan bu ipleri buradan rahat bir şekilde çıkararak bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Ve diğer spanzet videomuzdan izleyeceğiniz üzere buradaki spanzeti, buradaki mekanizmasını aşağı doğru ittirdiğinizde artık rahat bir şekilde buradaki mekanizmayı açabilmenize imkan sağlayacaktır. Bu şekilde doğumumuz tamamlanmış olacaktır. Spanzet gücü arka taraftaki buradaki kısma bağlı olan ipten almaktadır. Siz dilediğiniz zaman bu ipi rahatça değiştirebilirsiniz. Ayrıca bu krikonun diğer bir güzelliği de tüm krikolarda bozulan gerdirme sisteminin pratik bir şekilde bu krikoda değişebiliyor olması ve size çok cüzi bir maliyet doğurmasıdır. Diğer krikolarda bu kısım bozulduğunda e, yurt dışından gelen krikolar olsun, Türkiye'de üretilen krikolar olsun, gerdirme kısımları bozulduğunda daha kullanılamıyordu. Ancak bu sistemlerde artık rahat bir şekilde sadece buradaki mekanizma çıkarılarak değişim işlemi gerçekleştirilebiliyor. Şimdi nasıl çıkarıldığını sizlere göstermek istiyorum. Buradaki mekanizmayı çıkartmak için burada görülmüş olan pime basarak sistemi çıkarırız. Sistem çıkarıldıktan sonra buradaki sistemi gördüğünüz gibi çıkarıyoruz. Artık bu sistemi rahat bir şekilde değiştirebiliriz.